Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir lezzetle daha karşınızdayım. Bugün sizlere e, kıymalı tost da diyebiliriz, atom tostu da diyebiliriz. Enfes bir tarifim var. Şöylelikle bir üç yüz dört yüz gram kadar bir kıymam, yarım yağlı kıymam var. Onu bir güzel suyu çekişene kadar kavuracağız. Birazcık suyunu çektikten sonra yağ eklemesinde bulunuyorum. Et köfte, e, ekmek arası et köfte tadına da benziyor ama daha bir farklı lezzet. E, üç aşamalı bir tarif yaptım size. Bir adet rendelenmiş soğan suyu çekişen etimin içerisine ilave ettim. Yine bir daha güzel kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar iyice içinde ölecek. Ve lezzet katması için bir adet rendelenmiş domates de ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kadar da bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Ve bir güzel etimin e, kavrulmasını, domates sosunda iyice pişmesini e, bekleyeceğiz. Evet, bir adet ekmeğim. İçerisinin o puf puf kısmını aldım, hamur kısmı deriz biz ona. Tost makinesinde ekmeğimi birazcık ısıtıyorum ve içerisine domates dilimleri yerleştireceğim. Domatesi içerisinde bir güzel solduracağız, yani pişireceğiz ekmeğin içerisinde. Enfes bir lezzeti var, kesinlikle tavsiye ederim. Ekmek arası kıyma adeta çok lezzetli oluyor. Kıymalı tost. Daha sonrasında kavurmuş olduğum kıyma harcımdan ekmeğimin içerisine yerleştiriyorum. Kırmızı biber, tuz ilavesinde bulunuyorum. Yanında patates kızartması eşliğinde bir akşam menüsü çok güzel, severek tüketiyoruz çocuklar da bizler de. Sizlere de fikir olsun istedim. Ve tostumu biraz zenginleştirmek adına içerisine ceviz de koyuyorum. Ee, hangi lezzeti andırdı bu size? Tabii ki de içli köftenin kıyması. İçli köfte harcında kıymalı, cevizli harç oluyor. O lezzetin tadını andırması amacıyla böyle bir tarif yaptım. Evet, ikinci adet tostuma geçiyorum. Bu sefer kıymalı cevizli değil de daha bir başka tarifle birlikte olacağız. Yine kıymalı harcımdan içerisine ekledim. Ve kızartmış olduğum patatesten koyacağım. Bu da patatesli kıymalı tost şeklinde olacak. Farklı farklı hepsinden tatmış olduk. Çok güzel bir menü çıkmış oldu böylelikle.
Evet, ikinci tostumuz da hazır. Sırada üçüncü tostuma geçiyorum. Bunda da cheddar peyniri kullanacağım. İçerisinde eriyecek cheddar peyniri çok lezzetli oluyor. Ete çok yakışıyor zaten. E, hamburger yaparken de kullanıyorum cheddar'ı. Bu kıymalı tostta da kullandım. Yine domates e, dilimlerini yerleştirip soldurup içerisine yine kıyma harcından ekleyip üzerine cheddar peyniri koyup üçüncü tostumu da bu şekilde hazırlamış olacağım. Antepli olunca tostu bile kıymalı yiyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Dediklerinizi duyar gibiyim. Yani güzel oluyor. Bir akşam menüsü gibi oluyor en azından. Ekmek arası kıymalı tost. Tavsiye ederim, deneyin. Ve son tostuma geçeceğim. Dördüncü tostum. Yine bunu da cevizli, kıymalı yapacağım. Eşim çok seviyor. Onun için bunu tercih ediyorum. Çocuklar için de patatesli, kendim için de cheddarlı olanı yapmıştım. Yani üç farklı sunumla nasıl akşam sofrasını zenginleştirebiliriz? En basit bir kıyma kavurmasından nasıl bir zengin bir sofra hazırlayabiliriz? Size bunu göstermiş oldum bu tarifimde. Evet, yine kırmızı biber, pul biber eklemesinde bulunuyoruz. Ve son tostumuz da hazır. Evet, kızartmış olduğum patatesler eşliğinde menümüz hazır. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.